Minecraft ama yeşile dokunmam yasak. Videodan sonra söylüyorum bunu. <laughs> Hadi neyse geçelim. Evet, dünyaya girelim. Hadi bakalım dünya girelim. Hadi. Şimdi hemen dünya oluşturuluyor. Yorumlara yazın başka hangi challenge'lar olsun. Yorumlarınızı okuyacağım yarın. İnşallah yorum yazarsınız diyorum. Hadi bakalım. Aha, burada doğduk, çok iyi. Neyse şuradan şöyle toprak kazalım. Ben toprak kazayım. Toprak kazana kadar siz de bir beğenin. Hadi bakalım. Arkadaşlar sabahtan beri kazdım. Şimdi yukarıya çıkalım bakalım. Aman. Hop.
Telefonlar kim oğlum? Bir sürü telefon var oğlum ya.
Hop. Neyse. Şöyle geçelim. Pek bir odun kazmamız gerek. Şöyle. Hayır. <laughs> Düşmek istemiyorum.
Fıstık fındık.
Şimdi arkadaşlar geldim. Kıralım bakalım. 3 tane yeter. Ben şuradan alayım diyeceğim. Şimdi şurayı kıralım öyle. Heh. İki oldu. Üçüncü de gelecek. Tamamdır, aldım. Şimdi bunları bir tahtaya çevirelim. Şunları alalım. Neyse hadi gidelim. Hop buradan şöyle mağarada biraz dikkatli olmamız lazım. Ha, şurada taş var. Hayır. Ya hayır ya. Hızlıca olmaz. Ya uf ya. Videoyu beğenin. Sizi çok seviyorum. Beğenin videoyu, tamam mı? Hadi bekliyorum, dur. Videoyu beğenene kadar bekliyorum. Tamam. Videoya like attınız. Çok teşekkürler. Bir de abone olur musun? Tamam oldum. Teşekkürler. Video bu kadardı. Görüşürüz.